Cousins Games'ten herkese merhaba, ben Baran. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games'in dokuzuncu bölümündeyiz. Yanımda Fuat var. Allah! Şarkının sesi çok fazlaymış.
Oo!
Abi yine epic ve balta. Fuat.
Tamam ben ben dışarıdayım, kasılacağım azıcık helal. Ne balta?
Altın da.
Oh.
Of! Rampage.
Holly that. Abi bana da bir balta falan çıksa.
Ben setim.
Güzel. Bana da zehirli pot var.
Ee, otuz saniyede nasıl set alınır? Bu videoda göreceksiniz. Zaten gördünüz.
Video.
Hacım baltam kırıldı.
Ben de
Kırılacak. Kırıldı kırılacak bak böyle. Bir vursam.
olta falan var. Ben de şey acım ev var ya bizim ev.
Neredesin?
Oradayım. <clears throat> İtemleri o chest açıyorum.
Kaçma lan. Ezi şey baltam kırılacak, hiç kaçma hacı.
Hmm.
Bizim evde misin?
Oo, bende de balta çıktı, zincir, zincir chestplate. Oha, dilim dönmedi.
Benim altın chestplate falan.
Güzel. Tamam.
Neredesin? Buluşalım.
Videolar bu arada hemen böyle hemen mesela bir saatte bir video falan çıkıyor. Yani bir saat dedim, bayağı video çıkıyor. İki demirim var.
Tamam, bende de stick var, gel ortaya.
Tamam. Bende de stick var. Geliyorum. Ee, sana balta atarım, altın balta, bende demir.
Diamond'ın var mı? Diamond'ın var mı?
Aa. Ortada mısın?
Evet.
O on iki kişi. Süper ya.
Aynen. Daha iki buçuk dakika oldu.
Çok iyi.
Ben o, bence chest'i açamamışlardır çoğu chest'i. Evet dedim.
Ortada mısın?
Heyecanla. Evet. O heyecanla hani herkes rampe. Sen misin o?
Evet.
Gel pantolon.
Only that. Dur. sekiz sende.
Kask.
Evet, sana da baltayı atayım.
At ben de birleştireyim. Üstüme atsana, birleştireyim hemen.
Al. Ha, üstüne mi? Tamam.
Hı hı.
Ee, buyur.
Sağ.
Aa, adam. Keselim azıcık. Oo, adamın durumu bayağı iyi gözüküyor. Oraya nasıl girmiş lan o?
Aynen lan.
He, buradan.
Aa, evet.
Aa, oo hacım.
Kanalizasyon mu? Ne? Çok mu iyi?
Adamın durumu çok iyi değil de ortaya lan çıkamadım. Aa, tamam tamam güzel. Onun, bunun amacı ne? Amacı ne birader?
Aa ben bunu biliyorum lan. Kestim. Kesecektim de acı.
Ha evet, bu hep giriyor oyunlara, güzel ya.
Kase atmasan. Ha, ben öldürmüşüm. Al demir pantolon.
Evet güzel. Bana bir şeyler atarsın.
Bana bir şey var mı?
Hı.
Bot var mı bot?
O isim gördüm dışarıda.
Bot var mı?
Hı hı. Sadece de, e, neydi lan? Deri var. Adam yok.
Hacım sesin azaldı bayağı bir.
Tamam, burada geldi geldi. Adam mı?
Bakayım. Evet.
Evet. dokuz kişiye
Beyler bana e, öneri yazabilirsiniz hangi şarkı. Mesela ben açıklama kısmına şarkı yazdım ya, oraya yazacağım. Hangi mesela video hangi şarkıyla başlasın? Hangi şarkıyı seviyorsanız oylama yapacağım. Böyle değişik bir şey yapalım. Hem sizle de muhabbet etmiş oluruz. Bir, bir...
ağacın üstünden lan o.
Evet.
Aa yazık, hiçbir şey yok garibim.
Oltan varsa busla adamı aşağı insin.
Oo nasıl çıktı oraya? Üf. Ben de çıkayım şuradan. Merhaba canım.
Ben çıktım. Kestin mi? Ben çıktım yukarı.
Kestim. Hiçbir şey yokmuş lan.
Çakmak taşını aldım. Şey çakmak taşı direkt flint yani.
Güzel. Aa sana bot var gel. Kafalık var mı?
O demir chestplate nereden buldun?
Chest'ten çıktı. Nereden bulabilirim?
Hani lan bot vardı bana? Ha.
Gidelim mi? Adam arayalım artık bu saatten sonra.
Tamam.
Zaten yedi kişi var lan.
Adam mı arayalım altın baltayla mı?
Ya evet. Buluruz oğlum sana adam öldürünce. Oo güzel ya, hemen eksildi adamlar yedi kişi. Geliyor mu?
Yani isteyen yazsın hangi şarkıyla başlasın diye video ona göre. Yani açıklamanın altına yazacağım şarkıların ismini. Oradan YouTube M P üç dönüştürücüden e, yazarsınız, linkini atmayacağım zaten. YouTube M P üç dönüştürücü yazın. Oradan e, YouTube'un linkini kopyalayın şarkıyı. No Copyright Sound bu arada YouTube kanalı şey benim attığım şarkı isimlerinin kanalı YouTube Copyright Sound. Oraya girin, sonra şarkı isimlerini taratın. Öyle. Sonra zaten bulursunuz.
Yemeğim az benim de.
Benim hiç yok.
Yani adam öldürmemiz ya da chest açmamız lazım ya.
Chest açalım. Burada Fuat'ta lag var.
Tamam.
Pardon, pardon.
Aa sana balta varmış gel. Al.
Evet, taşak mı geçiyor?
Niye oğlum, biri bitince birisini kullanırsın. Aa.
Hep altın baltayla mı idare edeceğim?
Gel şöyle gidelim.
Adam var sanki. Böyle döne...
Bana da öyle geldi. Aa adam var hacım. Hacım! Demir kılıç.
Kesersin.
İnşallah. Beni busla.
Ön... Ben sen ben sen beni busla.
Of. Bir daha vurdum.
Buslacığım.
Oğlum ben üstündeyim.
Ya.
Garip oluyor. İç içeyiz şu an.
Hayır değiliz. Ben geri kaldım. Koşamıyorum.
Niye?
Bir şey oldu. F'ye basılı tutmayı unutmuş.
Abi ya bunu nasıl öldür öldür sıkıştıralım mı?
Bilmiyorum ki.
Buradayım mal.
Oo kase.
Hacım.
Sen de bana yaptın vallahi videoda.
K S değil ben almışım. Ha. Okunu at lan adamın.
Aa. Hayır.
Okunu at oğlum.
Hayır.
Okunu at.
Bende kalsın, o kadar da değil ya.
İtem at o zaman. Lan.
Demir bir şey var mı bana göre?
Attım işte.
Yak şurayı o zaman. Resmen adam arıyor.
Bekle beni bekle. Okun var mı hiç?
Yok. Bir tane var.
Atsana bir tane de bir tane.
Atarım dur ya.
He?
Al.
Bir tane bir tanedir. Sonra neredesin lan?
İleri gittim.
Hangi ileri? Ne tarafa doğru?
Dur bekle. Neredesin sen? Ha, gördüm seni.
Az önceki yerdeyim.
Al.
Şuradaki chest'i aç.
Al lan.
Çakmaktı. Demirim var mı bir tane?
Oğlum demir kılıcın yok mu? Gel buraya.
Bir tane bir tane.
Yok.
Çakmak taşı yapacağım lan, vardır bir tane.
Vallahi yok, billahi yok. Yalan mı atacağım?
Chest vardı şurada.
<clears throat>
Oo, ben ok yapacağım.
Tamam. Vallahi yok ya.
Ortanın orada mıyız?
Ya ortayı boş ver, adam arayalım ya. Oku deathmatch'te de yaparız.
Deathmatch.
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 Of. Karneler verilecek. Aa yay. Za kaç okum var? Birini at lan. Bir tane okum at oğlum.
Ah.
<laughs> Ağlaya gel.
Bana demir chestplate lazım bana ya.
Kaç boşluk var? Eksi üç.
Ney?
Yani toplam üç, altı, yedi.
Ne diyorsun lan?
Ya hani şey var ya, e, anladın sen onu ya. Kaç?
Hat var.
Ha. Lan oğlum canın üstünde gösterge var ya.
Neyin üstünde gösterge?
Ya oğlum cahilsin.
Sen onu söyle neyin?
Kaç kaç zırh şeyin dolu?
He. iki, dört, altı, yedi.
Benim de yedi.
Ne?
Tam yedi.
He, çünkü şey botun ve şeyin kötü.
Ortaya gel ihanet eden. Evet gerisini okuyorum o.
Oç.
Ay. Baran.
Abi ne olacak ya, Allah Allah.
Bana diyor ki bütün YouTuber'lar küfür ediyor.
Bütün öldür, gel buraya, seni öldüreceğim. Buraya gel, öldüreceğim seni.
Acım hayır burası tuzak mı? Bir dakika ne olur dur.
Evet tuzak.
Oğlum bak yapma.
Öldürmem lazım abi seni. Bu kadar da yalan, yalan söyleme.
Aa bir dakika ortada iki kişi var. Hacı.
Mesela İsmet R G sinirlenince küfür ediyor.
İki kişi var.
New Day New Game, Tur Ghost Gamer.
Of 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 of.
Yani bir zahmet. Sayayım yani onları.
Hacım şu an kovala beni busla.
Yerde o olta var.
Beni buslasana.
Çok uzak. Neredesiniz?
Adamı kovalıyorum.
Ortanın oradayım ben, göremiyorum.
Ya bizim crafting table var ya, oraya doğru gel. Bizim bölgeye.
Bilmiyorum, unuttum orayı.
Ya nasıl unuttun?
Harbi diyorum.
Dalga mı geçiyorsun ya? Hani tuzaklı yer var.
Hayır. Bura mı yoksa?
Düğmeye basınca kapanıyor.
Bura...
He o. Çok şey şeye gitmişsiniz siz.
Allah adamı kovalıyorum ama.
Ben hangarın oradayım.
Ha, hayatın hatasını yaptın canım. Biz hangardan orman
Ha birileri var altın. Üstü o alt chestplate altın, kafalı altın, demir pantolon, demir bot biri var hacım burada.
kes. Ben de bunu keseyim. Deathmatch. Deathmatch. Yanlış olmaz. Kesmek üzereyim. Abi ya. Aa okum var lan. Kestim okula. <laughs> Aa diamond'ı var adamın.
Aa yemin et.
Evet. Atmam için bir sebep söyle.
Videodayız.
<laughs> En mantıklı sebep buydu değil mi?
Ya takıldı sandım adam orada.
Çakmak taşı verirsen atarım.
Adama H S atmışım lan okula. Of vurdum, ölüyor adam.
İtem yok yok.
Hacım ölüyorum.
Neredesin?
Öldüm.
Ya neredesin?
Çok güzel hack.
Beni izle.
Neyse tamam.
Deathmatch'e gireceğiz o yüzden. O yüzden diyorum yani.
Tamam tamam. Hacklerle işte şey imtihan. Bu da böyle bir video olacak.
Ay ben şimdi korktum ha. <laughs> Abi okum yok ki. O o o.
Var ya adamı be, üç kere okladım. Ee, iki kere kılıçla vurdum arkasından. Ölmedi. Sonra arkasını dönüp beni öldürdü. Hani fake de atamaz. Hani atar da anladım, atar da. Yani o kadar da fake atamaz.
Hmm.
Diamond'ımı aldı yalnız adam.
Sağlık olsun. Ya tüye attım ya. Of. Ay.
Şöyle güzel güzel açılar alıp Fuat'ı izleyelim.
Adamın neler neleri var?
Ee, şu an demir set bir tek altın chestplate eksik büyük ihtimal.
Hmm, tamam. Alır mıyım?
Bilmiyorum valla hack.
Hack olsa da koyalım abi.
Tamam.
Reportlasınlar bence.
Evet izliyoruz Fuat'ı. Arkanda adam var. Altın baltalı. Tahta kılıçlı.
Tamam.
Oo, bu şarkı güzelmiş lan. Hele.
Kestim.
Canı azaltmıştım da onun için kesmişsin.
Aynen. Hey.
Yenilirsen koymam yalnız ha, bu hack değil.
Lan.
Geliyor geliyor. Geldi. Tahta kılıçlı ölmezsin herhalde. Hacım ölüyorsun. Bağırma yenince, evet.
Wow, evet.
Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Ve bye bye.